Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karne hediyelerime bakacağız. Açalım. Açalım. Çıkıyor mu? Bir adet şöyle ışıklı anahtarlık çıktı. Bir adet de şöyle yazı çıktı. Bunun ortasını kesiyoruz. Bu yazıyı ele alıyorum elimde çünkü şu da var arkasında. Buradan da hediyemi alıyorum. Hemen keselim. Ya da dur, kesmeden açalım. Buradan. Şöyle yanıyor, çok güzel. Bundan istiyorum, iyi ki almamışım. Şimdi çıkartalım. Arabaya asarı belki. Şöyle bir tane süs çıktı. Çok güzel. Açıyorum. Şöyle bir şey çıktı. Bayağı güzel. Ha, şey yemelik var ya. Başka gibi hiç. Bir adet de defterimiz var. Şöyle resim de çok havalı ha. Böyle içi klasik. Klasik defter. Bakayım ben yazı var mı? Yok. Ama resimde çok güzel çıkmışım. Bu defteri illa ki kullanacağım. Hatta bu defteri saklayacağım. Evet, bu kadardı. Notları var. Karnemiz de böyle yapmış şey halinde. Makara. Buradan alıyoruz. Bakıyoruz. Biz baktık. Size göstermeyelim. Ne var sizin önünüzde. Bir adet de anneme şöyle yeşil çay hediye etti. Evet, hediyelerimiz bu kadardı. Kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.